18. Yüzyılın ilk çeyreği sona ererken korsanların altın çağı da hızlı bir gerileyişe girdi. Bunun en temel sebebi büyük imparatorlukların korsanlara artık tahammül göstermemesiyle ilgiliydi. Daha önce rakip devletleri zayıflatmak için zaman zaman korsanlara göz yuman ya da onlara mektubi korsanlık, Letter of the Marque günümüz çevirisiyle korsanlık beratı veren İngiltere, Fransa ve Hollanda artık bu serbestliği kendi ticaret ağlarına tehdit olarak görmeye başladı. Çünkü korsanlar aynı zamanda da dengesiz insanlardı ve dönüp onları besleyenleri de ısırmaya meyilliydiler. Atlantik ekonomisi büyüyor, kolonilerden Avrupa'ya akan zenginlik devletlerin denetimini daha da sıkılaştırıyordu. Donanmalar güçlendi, korsan avları düzenlendi ve yakalananlara af teklifleri sunuldu. Birçok korsan bu aftan yararlanarak sahillere yerleşti. Direnenler ise ağır şekilde cezalandırıldı. Korsanların dar ağaçlarında asılı cesetleri liman girişlerinde caydırıcı bir unsur halinde kullanıldı.